Dostlar, bulunduğum noktada logarlar taştı. Görüyorsunuz. Yolun ortasındaki logar yani alabildiğince, olabildiğince <laughs> ne demek? Ben her yerim ıslandı, bayağı üşüdüm. Artık ne dediğimi bilmiyorum neredeyse. En çok yolun ortasındakinden taşıyor. Soldaki ve sağdaki de taşmış. Ben motosikletteyim. Nasıl gideceğim, nasıl geçeceğim bilmiyorum. Arkadaş maalesef hızlı geçiyor. Geçilir mi? Şuna bakın. Neredeyse motorun altına rahatlıkla değiyor su. Maalesef hatta sol taraftaki logar da taşmış. Bulunduğum bölge maalesef bu şekilde dostlar. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Şu an çok fena ıslandım. Ve logardaki taşkınlık da her geçen saniye artıyor. Daha ben burada 30-40 saniyedir buradayım. Bakayım, aynı 57 saniyedir buradayım. Bilmiyorum nasıl geçeceğim. Evime yaklaşık 6 kilometre kaldı. Bakalım yolda beni neler bekliyor. Allah'a emanetsiniz. Kazasız, belasız sürüşler dilerim dostlar.
Dostlar, yağmurlu havada gece veya gündüz fark etmeksizin mümkün mertebe motor kullanmayın çünkü görünürlüğünüz çok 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 az. Gelirken öküzün biri sildi geçti beni diyor. Bir de utanmadan diyor ki yolunda gitsene diyor. Ben zaten yolu ortalamışım, yolda gidiyorum. Zeki diyor ki yolunda gitsene. Yani varın siz düşünün, dikkatli olun.